Selamünaleyküm örgü severler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben e, toka ördüm. Kendim tasarladım nar çiçeğinden. Şöyle bir toka yaptım. Şöyle lastikten şuradan çocukların saçına bağlayınca arkada şöyle salkım salkım duracak. Çok hoş bir toka ördüm. Çorap lastiğini de değerlendirebilirsiniz. Şöyle toka üstüne de örebilirsiniz. Şimdi ben size önce bunu tamamen nar çiçeğinden yaptım. Bunu renkli renkli yaptım. İstediğiniz renki kullanabilirsiniz. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Şöyle tutuyorum. Şu önümüzü açalım. Şöyle tuttum. Şuradan geçirdim. Bir bağladım. Şu halkayı aldım. Şunu da aldım içine. Şöyle sık iğne. Şöyle çekince gelmesi gerekiyor. Ama getirmeden önce örmeye devam edelim. Buranın içine on üç tane sık iğne yapacağım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, azıcık sıkıştırdım. Tam da sıkmadan on, on bir, on iki, on üç. Çok kolay. İpimi içine alıyorum. Benden tarafa. Şuradan batıyorum. Şu ipim başlanış yeri belli olsun diye içine aldım. Daha sonra öte tarafını alacağım. Şimdi her deliğimi bir tane batıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Sadece on üç mü diye saydım. Şöyle, ama şurada bir şey göstereyim. Şimdi dolanırken parmağımızla hafif çukurlaştırıyoruz ki şöyle genişlemesin. Biraz sıkı örmeye çalışıyoruz. Ee, geniş geniş ağzı dağılıp gitmesin. Şu ipi şuradan tutuyorum. Parmağımla da hafif çöküyorum. O zaman daha düzgün çukurlaşıyor. Biraz ge- gevşeme yapmıyor ve şöyle çukurum daha güzel oluyor. Çok hızlı, çok kolay örebilirsiniz. Bakın şöyle kolayca bitti oldu. Bir sıra daha dolanıp geleyim. Şöyle dolandım dört sıra. beş de olur. Çiçeğinizin büyüklüğüne kalmış. Şimdi son e, battığımı ilmek kaydırma şöyle alıyorum. Bir zincir çektim. Üstüne doladım. Bir önündeki deliğimin içine trabzan örüyorum. Aynı deliğimin içine şöyle üç tane şöyle üç tane trabzan ördüm. Bir zincir çektim. Önündeki deliğime battım. İlmek kaydırma çıktım. Bir zincir çektim. Doladım. Bir önündeki deliğimin içine yine çok da uzun yapmıyorum trabzanlarımı. Küçük yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir önündeki deliğimin içine battım. İlmek kaydırma çektim. Bir zincir. Önündeki deliğime battım. üç tane. Şöyle üç tane, bir zincir. Bir önündeki deliğime battım. İlmek kaydırma çektim. Bir zincir. Şunu da sonuna kadar geleyim. yedi tane oluyor. Şöyle iki, dört, altı. altı tane sığdı. on dört yapsam yedi de olurdu, altı da olur, fark etmez. Şöyle ona da ilmek kaydırma ördüm. Şuradan alttan alıyorum. Şöyle içine Kaybediyorum. Şimdi şunu da içine alıyorum. Biraz daha sıkıp deliğimi daraltıp şöyle şu taraftan bir yerden bir daha şöyle kaybettim. Şöyle yaptım. iki, dört, altı, yedi tane. iki, dört, altı, yedi tane öreceğim aslında. Şöyle yedi tane örmüştüm. Bunu da yediye çıkaracağım. Şimdi yeşilimi nasıl yaptığımı. Yeşilimi şöyle iki karış zincir çektim. Şöyle iki ikiye katladım. Şöyle bir zincir çektim. Şimdi lastiğimi arkasına alıyorum. Şöyle geçiriyorum. Şöyle tuttum. Şimdi zincirimin her zincirime bir tane taktım. Şu şekilde örüyorum. Her zincirimden zincirlerime sırayla şöyle düz de örebilirsiniz. Şöyle kıvraşması da benim hoşuma gitti. Örerken biraz kıvrılıyor. Ee, kıvrılmasını istemezsek düz götürürüz ama benim kıvrılması hoşuma gitti. Hepsini şöyle örüyorum. Yavaş göstereyim bir de. Şöyle örüp bir daha göstereyim. Şöyle ilerledikçe biraz çekiyorum.
Tekrar zincirim bitinceye kadar öreceğim. Çünkü örmezsek lastik gevşediğinde çektiğimizde onun da sünmesi gerekiyor. Sonuna gelip bir daha göstereyim. Sonuna geldim zincirimin. Şuradan battım. Şöyle şuradan da battım. Şöyle ikisini birleştirdim. Nasıl yapıyorduk bunu? Şöyle daha iyi oldu. Şimdi şöyle biraz iki üç ilerledim. Şöyle çekeyim. Lastiğimiz genişliyor. Şimdi şuraya yirmi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bunu buradan kestim. Şimdi şunun bir tanesini şöyle içinden geçirdim. Şunu da şuraya geçirdim. Ve şöyle iki tane düğüm attım. Şu ip de içinde. Şöyle. Şimdi çıkmaz oldu. Şöyle. Şimdi şuradan iki delik atladım. Üçüncüsüne battım. Şöyle iki, üç, dört, beş, şunu da içinde götüre götüre altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Şöyle bir bakalım.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedi zincir çektim. Her seferinde beş altı zincir fazla çekelim. Şöyle yine düğümlüyorum. Şöyle bunu bir zincir daha çekiyorum. Bir defa kısaltayım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Demin yirmi yedi çekmiştim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. otuz dört zincir çekmiş oldum. Aynı eş-, e, şeyde çekersek şöyle. Şimdi aynı şunu beş, altı, yedi zincir daha fazla. Bir tane daha şöyle dördüncü salkımı ne kadar büyütmek isterseniz. Şuradan da geri dönüş yapacağım. Şunu, şunun sayısında istersek yazı yazı versek de olurdu. Kaç tane çektiysek öyle yazınca böyle eşit bir şekilde Şuradan da geri döneceğim. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Salkımı sayısını da siz bilirsiniz. yedi tane. Ee, bu şekilde anlaşılmıştır diyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abonelik ücretsiz, izlemek ücretsiz. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Ee, emek var. Siz de abone olursanız çok memnun olurum. İzlerseniz memnun olurum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.